Seyhan müsaade et ya. Bunda telefonları bitmiyor kardeşim ya.
WhatsApp'ına bak. Ee, sana o hani çok konuştuğunla ilgili bir tane şey yaptım. Bir bak da bir konuş ondan ilgili.
Tamam.
Çok önemli. Çok önemli yani.
Tamam.
Canlı yayın ama bak o adam ne iş yapıyormuş asıl.
Tamam canım. Tamam.
Neden tutukluymuş? Neden ceza almış? Bir bak bakalım.
Tamam. Tamam canım.
Evet. Ee,
Şimdi bakıyorum efendim. Derya yol yapan önemli bir gazetecidir.
hepinizden, hepin büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Şunu bir okuyabilir miyim?
Sizlerden de özür diliyorum ama çok uyuz oldum. Son beş dakika işi bitirdiniz.
<laughs> Hakikaten öyle ya.
Vallahi billahi ya. Evet, program bitti Seyhancığım.
İndirme başarısı. İndirme başarısı. Bu konuyla ilgili ben yarın devam ediyorum. Bu şahısla ilgili o Bakırköy sahibi kadından sabıkalıyım. Aa, çok enteresan. Efendim elimde şu andaki mevcut olan bir belge var. O belgede de e, çok enteresan ya.
Neden özür diledi ki demiş.
Yarın, yarın şimdi yandın Bakırköy Gazetesi.
Seyhan belgeni neden?
Yandın, yandın. Öyle bir mahkeme kağıdın geldi ki. Yandın. Bana iftira, şantajcı dedin. Benimki iftira. Çünkü onu hapse attırdım. O Mine Mumcu'yu. Ya, ya ben devletime çalışırım, unutma.
Evet.
Cebime çalışmam. Başka şeylerle, başka insanlarla karıştırıyorsun. Bu haberi yaptığın için yargılanacaksın. Ama seninle, senin mesleğinle ilgili çok enteresan bir bilgi geldi. Yarın bunu paylaşacağım. Canlarım, yarın saat on beşte ilk haber bunu patlatacağım.
Aman biri yazmış anakonda.
Arkadaş ne iş yapıyormuş biliyor musun?
Özürden sonra beğenileri geri çekelim. Sana yazıklar olsun. Anakondayı kaçırma şimdi. Yapma gözünü seveyim ya. Vallahi bir de sana sallarım, anakondaya sallarım.
Yandı o arkadaş. Elimdeki bu belgeyle ünlü tıp merkezinde neler dönüyor? Anladın mı Rıfat? Bakırköy gazetesi. Siz anca Bülent Kerimoğlu'na ilgili
Ay.